Know that you got a job, Miss Cheney, but your husband's heart problems.
Oğlum buraya ne olmuş amına koyayım? Zaten hastayım. Gel buraya, gel buraya. Agalar Raconsal'dan sonra yeni bir YouTube kanalı açtım. Şu anda ekranda kanalı görüyorsunuz. Kameralı bir video attım. Elim ayağıma dolanıyor oğlum kameralı videolarda. Kendimden geçtim videolar. Linki açıklamaya bırakıyorum. Oğlum çok garip bir video oldu ya. Bu videodan sonra onu da gidip izlemeyi unutmayın. Adamsınız lan dayı. Reis.
Pardon kral.
Pardonunun amına koy.
Abi kolay gelsin.
Hey.
Kolay gelsin. Kral ben burada nereye mi?
Efendim?
Sen oğlum be. Engelle amına.
Yarran başı.
Lan terbiyesiz adam.
Tanıdın mı?
Ya,
Örümcek Nihat diyeyim, gerisini sen anla hadi bakalım.
Allah Allah, gel gezdireyim seni.
Örümcek Nihat ben beyler.
Maç abi bu arada sana söylemedim de
İn lan.
Oğlum sen kaç yaşında çocuksun lan?
Alex Leo var ya. Onun selamı var abi, yakında gelecek.
La in bir yanımdan iner misin kardeşim? İn.
Alex Leon'un amına. Oo! Geliyorlar. Ananı sikeyim. Beyler beyler dur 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 dur. Dur. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne var? Ne oldu, ne yaptın?
Abi de gel.
Beyler alt tarafı dedim ki bak şoförün ismi ne?
Can.
Canın amına yarrağımı basayım. Amına koyayım hastayım gülemiyorum da beni delirtmeyin amına. Mekanik aktif ara. Alo.
Buyurun.
Abi galeri aktif mi?
Aktif aktif, mekanik aktif.
Nerede abi mekan?
Bu Bloodwood'unu biliyor musun? Önünde.
Abi.
71 73.
Ha evet. İsmi ne?
İsim Tatanga.
Ne?
Tatanga.
Uçanga?
Tatanga reis, Tatanga.
Abuga.
Reis Tatanga diyorum, anlamıyor musun?
Guntoro?
Reis sınıyor mu?
Ne?
Beni mi sınıyorsun?
Nere abi, duymuyorum sesin kesiyor.
71 73 71 73.
Telefon numaram mı?
Oğlum bak senin ananı avradını sikeceğim, duydun mu lan?
Sen deliysen ben senden deliyim. Pisi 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 ya, pisi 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 ya. Reis burası senin mekanik mi?
Evet.
Bura ne güzel mekanik. İçi yok amına koyayım.
Lenslerinde sorun vardı.
Ben bir tamir ettireceğim de burada tamir et ya. Bize bir şey yapsana.
Ne yapayım?
Baron indirimi çaksana kardeşine ya. Baron benim şehirde bugün.
Baron sen misin?
Kendime baron ilan ettim.
Sen baronsun yani.
Aynen öyle kardeşim.
Baron benim ama sen bilirsin. Sen kim oluyorsun?
Allah Allah.
Sen kim oluyorsun?
Bu sesle baron sensin.
Evet. Zoruna mı gitti?
İyiymiş reis, neyse içerisi geldi, dur şu motoru bir de yaptıralım. Rambo derler bana. Şunun rengini bir am pembesi yapsana. Am pembesi reis, sana zahmet.
Bu var.
Tam bir barona yakışır renk ha.
Ya baronu değil de sana yakışır renk.
Reis sen o kadar baronum diyorsun da emanetin var mı kardeş? Yanlış anlama kardeşinle yani şöyle baron hesabı şekli şöyle bir emanetimiz var.
Olur. Ha, sende var da bizde yok mu?
Vay ölürüm ölür baron. Reis şunun rengi o zaman bir karbon bilek yap tabi görelim.
Tamam.
Etraf bir şekil görsün ya amına koyayım. Güzeldir reis. Tam aradım performans. Araban da açık mıdır senin? Psikocu. Senin gibi baronun amına yarra verirler. Stla. Yarran başı. Arabayı da aldık, Volkswagen Golf. O zaman şöyle makasa giriyorum ben. Silah, mermi, yelek, sopa, balta satılır ara. Reis balta galiba varmış.
Evet vardı.
Fiyat nedir?
2 milyon hocam.
Şu yaramaz varmış bir de sende. Onun fiyatına kadar.
Yaramaz dediğin stol mü?
Aynen öyle.
Stol 4 milyon hocam.
Reis şimdi pistolü 3.5'a bırakırsan alayım, bir tane alacağım.
Çocuklarla konuşmam lazım o durum.
Senin son fiyat 4 mü?
Son fiyatım 4 milyon.
Mekan nere?
Alacaksan hemen temin edeceğim.
Alacağız reis. Neredesin geleyim.
Balıkçıdayım da Olta tutuyorum. Ayvalık tutuyorum.
Hazır tutmuşken benim balığı da tutsana.
Evet. Hocam şimdi troll müsün yoksa cidden troll alacak mısın?
Yok reis, benim gönül gözüm açık. Meleğim ben.
Ha, meleksin, anladım hocam.
Anlarsın ya. Sana şey diyeyim anla. Oçun oğlu kası. Birader emanet falan filan satıyor musun galiba?
Aynen satıyorum kanka.
SS kıyafetçide buluşsak pistol, mermi bir de zırh alacağım.
Kaç tane alacaksın?
Kral bir tane silah, 10 tane zırh, 10 tane mermi.
Geliyorum ben eski kıyafetçi.
Gel kral, SS kıyafetçideyim ya. Oğlum ben adamın amına. Sen gel, sana hain bir pusu yapacağım amına koy. Oy has siktir. Emanetin duruş kes. Her an gelebilirler. Patlayacağım amına koy. Hadi oğlum gelin, hadi oğlum, hadi oğlum. Baba çıldırıyor, baba azıyor burada. Hasta hasta deli etmeyin beni hadi. Aha o mu lan? Gel buraya gel, gel buraya. Uyuşturucu mu satıyorsunuz lan siz bu şehirde? Amına bas. Satmayacaksınız lan. Emanet ki. Yazık oldu. Marketin içinde öldü. Ananı sikim, polis geliyor. Ne oluyor lan orada he? Abi adamları vurdular, adamları. İndirdiler amına koyayım. Silah mı? Aa elimdeymiş, çok pardon. Ananı sikeyim. Oh! Oh oh oh! Oy!
Sen alacakmışsın herhalde.
Ha senden mi?
Aynen, çok müsait bir zamanda denk geldik ya.
Reis polisle işimiz var da sesli, kusura bakma. Gel biz seninle köşede konuşalım abisi gel. O altın ekin öyle amına koyayım.
Şeyden geliyorum ya. Dağdan.
Emanet belli duruyor ayıkta. Bir şey olursa patlayalım ya. Sağ solu belli olmuyor şehrin.
Sıkıntı yok reis.
Şimdi sen kaç diyorsun bunların fiyatına reis?
Allah'ım bir pistol alacaksan reisim sana şu bir tane pistol susturucu uzatılmış istiyor musun?
Onlar da olsun, onu da ekleyelim 1,5 dolar karşılığı.
Uzatılmış olsun mu? Uzatılmış hocam.
Onu da koy reis.
Ekledim içine susturucu.
Full artı full olsun. Artı 9.
Artı 5 sayı.
Aynen öyle.
Şimdi reis bak, bunun sana son olarak 5,5 milyon diyeyim.
Sen de yani fiyatta var ya sik dedik. Öldürdün amına koyayım lan.
Reis ne yapıyorsun oğlum?
Reis yani sik dedi. Ah ah! Senin ananı sikeyim.
Al bunların hepsini ya.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ağlama ağlama.
Abi. Abi 50 bitcoin aldım o silahı, ne olur verin ya. Abi silah ver. Sikerim şehri bak abi, silah ver ya.
Tamam vereceğim.
25 bitcoin aldım amına koyayım ya.
Çok almışım ya.
Babamın son parasıyla aldım abi. Arkada beyaz atletle beni izliyor. Abi ne olur rol böyle değildi ya.
Oğlum öldün, konuşma lan.
Abi rol böyle değildi. Abi 25 bitcoin verdim, gözünü seveyim. Babam beni siker.
Ben sana 50 bitcoin atayım.
Bana kamon verin ben gideyim. Aç abi kelip. Ananı sikim, silah almadı geri zeka. Silah almadı lan mal. Silah kaldı. O iyi benim tipi kes. Kendimi sikesim geliyor işte bazen. Oğlum bu bize niye kamu verdi ya? Silah parçaları cam maymuncuk satılır ara.
Efendim kanka.
Reis bana bir maymuncuk lazım mı?
Maymuncuk mu?
Aynen öyle. Müsait misin?
Tamam olur. Evet müsaitim.
Galer önü buluşalım.
Tamamdır.
Gel de bir alsın beni, bir boşal. Adamı çağıracağım bir anda sexting teklif edeceğim. Bak, Manita da kara büyük kazandı beyler. Ne yapacağız ya? Ağlayacağım amına. Şaka yapıyorum lan, manita yok. Bas lan bas.
Erkek adam erkek siker beyler. Bunu unutmayın. Nerede bu amına koyayım? Ben geldim bu yok.
Geliyorum reis, geliyorum.
Abi ne olur ne olur. Tek tek başımayım burada. Yağmur yağıyor.
Tamam geliyorum.
Abi ne olur.
Tamam geliyorum, bekle.
Hadi. Aha abi. Dur dur. Abi devam et. Bin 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 bin. Abi burada olmaz, bin bin. Abi arkadaki inşaata girsene. Şu inşaata biz bir girelim abi. Ticaretimizi orada döndürelim. Gir abi buradan sağa gir abi. Abi gir gir gir. Hadi abi. Of. Abi. Kahpenin evladı. Hadi yala yala yala. Hadi çıkartıyorum bak hadi. Yala yarra yala yarra. Geç şu köşeye. Gel şuraya. Kahpe. Abi lan. Oğlum geç şu köşeyi sikerim şimdi seni bak. Geç şuraya amcanı boşalt hadi. <laughs> Boşalt amcanı hadi. Hadi oğlum hadi oğlum hadi hadi hadi.
Şey.
Abi ben anlamadım.
Hadi lan.
Hayırdır sen?
Sen hayırdır lan? Lan gel amına kodum. Benim boyko olduğumu unuttun herhalde. Oh. Amına kodum. Oh yes amına bastım. Gel hop. Amına.
Ulan sen burada bekle bekle.
Amına. Gel buraya gel. Gel. Amına yarrağı basarım bu sefer. Gitme lan gitme senden başka arkadaşım. Oğlum gelsene amca. Oh yalnız. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim arabayı aldı. Ananı sikeyim. Fare gibi saklandım. Adam beni görürse videomu koyacak. Ama oğlum işte iki tur da amcana yani ya. 2 dakika zaman ayırsaydın amcana. Ananı sikeyim gördü. Arabada aldık.
Efendim.
Kral amım kaşınıyor da gelip kaçsana.
<laughs> Tabii ya. Ya raconsal abi sal ya.
Lan sek.
Lan gel. Amına koyayım.
O mouse sesi neydi öyle amına? Oğlum beni yine niye kilitliyorlar? Ananı sikeyim. Arkadaşlar yeni kanalıma kameralı efsane video yükledim. Şu anda da ekrana tıklayıp izleyebilirsiniz. Tıkla lan.